Evet, <chuckles> farkında Evet, IKON Menkul YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Tarihlerimiz altı Kasım Perşembe, haftanın dördüncü işlem günü ve aynı zamanda Kasım ayının ilk haftasında bizler sizlerdeyiz. Bu yayınımız canlı bir yayın. Hem YouTube'dan hem X üzerinden sizlere yayın yapıyoruz. Yani bu şu demek oluyor, interaktif bir yayınla karşınızdayız. Sorularınızı, e, bekliyor olacağız. Ben hemen biraz gündemden bahsediyorum. Bugün ne, e, bahsetmek istiyorum. Bugün neler konuşacağız? Cengiz Bey'e neler söyleyeceğiz? Neler soracağız? E, önden kısa bir bilgi vereyim. Tabii ki bu hafta baktığımızda, e, bir, e, TÜFE verisi aldık Türkiye'den. Ekim ayı TÜFE verisini. Bunu konuşacağız. Aynı zamanda yarın bir enflasyon raporu açıklanacak. Bunu değerlendireceğiz. BIST yüzdeki önemli seviyeleri konuşacağız. Ve sizlerden gelen hisse soruları olursa, e, bunları değerlendireceğiz. Bankacılık endeksine bakacağız derken oldukça yoğun bir gündemle karşınızdayız. Ben hemen, e, IKON Menkul Genel Müdür Yardımcısı Cengiz Gürbüz Bey'e hoş geldiniz demek istiyorum. Nasılsınız Cengiz Bey?
Hoş bulduk Ekin, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. E, ufaktan yayınımıza başlayalım istiyorum. E, sizlerin de belki hatırlatma yapmak istediği bir şeyler vardır. Sözü önce size bırakayım, sonra ben alırım tekrar.
Tamam, ben yayına başlamadan önce ilk önce IKON Menkul'ü e, reklamını yaparak başlıyorum genellikle. Son üç dört <laughs> yayından beri böyle gidiyoruz. Muammer'le de yaparken e, sözünü de kesiyordum, görüyordum. Şimdi bizim e, uygulamamız var. Hissedar dediğimiz uygulamamız, IKON Menkul uygulamamız. E, Apple Store ve Google Play'de e, indirebilir yatırımcılarımız. Kayıt olup İKON Menkul'de de hesaplarını açaraktan e, canlı veri eşliğinde piyasayı izleyebilirler. İndirsinler, e, incelesinler e, isteriz biz yatırımcılarımızı. E, Aykut da zaten alt tarafta bant olarak verdi. E, kare kodu da var. Buradan da e, kare kodu okutarak da uygulamamızı indirebilirler. Biz hissedar olarak e, yani İKON Menkul değerleri olarak uygulamamıza önem veriyoruz. Geliştirmeye çalışıyoruz. İnşallah daha da geliştireceğiz. İçine yenilikler koymaya devam ediyoruz. Ee, çok daha e, kapsamlı, içeriği geniş olan bir uygulamayla karşılarında olacağız. Ben hep şeyi söylüyorum, yine söyleyeceğim, kısa yine uzatıyorum. Ee, aslına bakarsanız Hissedar uygulamasının en güzel taraflarından birisi raporları sesli olarak dinleyebiliyorsunuz. Bu günümüz koşulları için çok e, yani uygun, çünkü yani metroda giderken, aracınızla trafikteyken açıp e, sabahleyin e, bülteni sesli dinleyebilirsiniz. Ayrıca e, sen başladın şimdi tekrardan yayınlara. Sabahleyin e, günü kısaca değerlendirmesini dinlemek istiyorsanız YouTube kanalımızdan hemen hızlı bir şekilde e, sabah e, değerlendirmesini dinleyebilir yatırımcılarımız. E, dediğim gibi trafikte, metroda, metrobüste, otobüste, toplu taşımada, oturduğunuz yerde kahvenizi yudumlarken bizi dinleyip piyasalardan da haberdar olabilirsiniz. Kısaca bunları da bir hatırlatmak istedim Ekin.
Bence çok iyi oldu Cengiz Bey. Ben de Hissedar'ı indirdim ve aynı zamanda bültenlere de üye oldum. Çok da güzel bültenler var bu arada. Onları da e, söylemiş olayım İKON Menkul'ün de. E, hemen gündeme başlıyorum. E, bu arada yeni şimdi katılan izleyicilerimiz için de tekrar hatırlatayım. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi yalnız bırakmayın diyelim. Şimdi bu haftaya başlarken tabii ki yurt içinde konuşuyoruz ve en önemli e, verimiz aslında Ekim ayı TÜFE rakamları oldu. E, baktığımızda da şöyle bir göz attığımda Ekim ayında e, yıllıkta yüzde otuz iki nokta seksen yedi ile beklenti altında geldi ve aynı zamanda aylıkta da yüzde iki nokta elli beşte tekrar yine beklenti altında gelen bir TÜFE verisi oldu. Peki e, sonrasında tabii borsada ufak bir hareketlenme de oldu. Yani buradaki beklentimiz sizin nasıldı? Siz nasıl yorumladınız bu veriyi?
Şimdi Ekin, yani zaten geçen ay enflasyonun yüksek çıkmasıyla bu ayki enflasyonda yaklaşık iki yetmiş civarında bekleniyordu. iki yetmiş iki seksen arasında tahminler yoğunlaşmıştı. Gelen iki elli beşlik enflasyon rakamı aslında beklentilere göre düşük ama genele baktığımız zaman e, çok da düşük mü dersen değildi ama beklentiye göre düşük gelmesi, Merkez Bankası'nın ve hükümetin, e, Maliye Bakanlığı'nın hedefleriyle e, doğru orantıda gidiyor aslına bakarsan. Merkez Bankası yıl sonunda yüzde yirmi dokuz enflasyon hedefliyor. Şimdi geriye kaldı iki ayımız kaldı biliyorsun. E, Kasım ve Aralık enflasyonu kaldı. Şimdi buralarda aylık enflasyon yüzde birler civarında dahi gelse, ben şöyle önüme Excel'imi de açmıştım. Yüzde birler civarında dahi gelse aslında Merkez Bankası'nın hedefinin üstünde kalacağız ama yani yüzde otuz bir seviyelerinde bir enflasyona düşmüş olacağız. Yani yüzde otuz ikilerden yine yüzde otuz birlere doğru gevşeyen bir enflasyon olmuş olacak. iki bin yirmi altı yılı için bu bize şey olacak. Hani bu sene artık enflasyon merkezin üstünde geldi, beklentilerin üstünde geldi. Ama iki bin yirmi altı için bize sinyal olmuş olacak. Çünkü hem e, Merkez Bankası olsun hem de ekonomideki karar alıcılar olsun bu tarafta biz diyorlar ki e, duruşumuz net, dezenflasyon sürecini devam ettireceğiz. Bu konu için e, de e, taviz vermeyeceğiz. Enflasyonun düşmesi için de tüm araçları kullanacağız diyorlar. Demek ki son iki ayda da yani Kasım ve Aralık ayı enflasyonu biz diyelim ki yani benim beklentim değil, e, şey olarak bakalım olaylara. Hani yüzde bir dahi gelse en düşüklerden bahsedelim. Yüzde bir dahi gelse yüzde otuz bir civarında bir senelik enflasyonla karşılaşabiliriz. Bu da Merkez Bankası açısından, e, ekonominin karar vericileri açısından olumlu diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Teşekkürler, eee, Cengiz Bey. Bu arada bir sorumuz var Fatih Bey'den. Fatih Bey, sizin sorunuza değineceğiz. Bankacılık endeksi özellikle konularımızın ana başlıklarımızdan da bir tanesi diyorum. Hemen bir diğer, e, gündem maddemize geçmek istiyorum. Şimdi yarın da bir aslında enflasyon, yılın son enflasyon raporunu alacağız ve, e, biliyorsunuz artık sizin az önce bahsettiğiniz gibi Merkez Bankası'nın temkinli ve kararlı bir tonu da var. Yani bu haftada özellikle sözel iletişiminde de bunu, e, ge-, devam ettirdiğini gördük. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl bir tablo karşımıza çıkacak sizce yarın?
Yani yarın Merkez Bankası zaten tavrını hep devam ettirdiler. Merkez Bankası'ndaki karar vericiler, e, para politikası e, kurulundakiler zaten bu dezenflasyonu sonuna kadar, yani Merkez Bankası kanunundan gelen yetkileri kullanaraktan dezenflasyon sürecini devam ettireceklerini defaatle ilettiler. Yarın da ben hani çok farklı bir e, açıklama beklemiyorum. E, satır araları tabii ki önemli olacağız, göreceğiz. E, rapor açıklandıktan sonra Merkez Bankası sunumu Başkanı e, Sayın Fatih Karahan da sunumunu yaptığı zaman onun da satır aralarında bazı şeyleri dikkatle izleyeceğiz. Ama benim dediğim gibi az önceki soruyla bunu da bağdaştıracak olursak asıl hikaye artık şey tarafında. Yani iki bin yirmi beş tamam, iki bin yirmi altı bize ne vaat ediyor? Tüm şeyimiz o tarafa yönelecek. Biz yarınki raporda ben onların satır aralarında görebilirsek veya çok net ifadelerle görebilirsek bunların da piyasaya e, olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Ben Hep olumlu tarafta olmaya devam eden birisi olarak da e, inşallah da öyle algılarız diye düşünüyorum Ekin.
Teşekkürler. İnşallah. Peki, eee, hemen buradan faize de geçmek istiyorum. Dediğiniz gibi iki bin yirmi altıya bakacağız ama bir Merkez Bankası toplantımız daha olacak, eee, yıl bitmeden ve tabii ki tüm piyasanın, herkesin gözleri faizde. Yani ne olacak, inecek mi, eee, yoksa sabit mi kalacak? Ne, ne bekliyoruz? Siz ne, sizin görüşünüz nedir bu konuda?
Şimdi yarın Merkez Bankası'nın bir kere satır aralarında bunu göreceğiz. Şimdi Merkez Bankası'nın bir sonraki faiz toplantısı yanlış hatırlamıyorsam ne zamandı? on bir Aralık'ta. Yani Merkez Bankası'nın elinde bu sefer şöyle bir silah da olmuş olacak on bir Aralık'ta. Yani Kasım ayı enflasyonu da görmüş olacaklar. Buna göre bir e, karar, buna göre kararını revize edebilirler. Şöyle ki eğer Kasım ayı enflasyonu beklentilerden düşük gelirse e, benim dediğim gibi otuz bir seviyelerinde, otuz otuz bir seviyelerinde bir e, yıl sonu enflasyonu projeksiyonu olursa ki geriye bir ay kalıyor, bunu çok daha rahat projekte edeceklerdir diye düşünüyorum. Olacağını düşünüyorlarsa bir yüz yüz elli puanlık daha indirim bizi bekliyor demektir on bir Aralık'ta ki piyasada bunu böyle algılar her halükarda. E, bu da dediğim yani e, ben bunun döngünün, çünkü ilk döngü Mayıs ayı enflasyonunun Haziran ayında açıklanmasıyla başlamıştı. Rally yapmıştık o dönemde. Niye? Çünkü faiz indirim döngüsüne girdik. İşte enflasyon düşme eğiliminde. Ondan dolayı bir piyasa dokuz binlerden işte on bir bin altı yüz, on bir bin altı yüz seviyelerine, bankacılık endeksi on altı bin seviyelerine kadar sert bir hareket yapmıştı. Şimdi benzer bir hareketin başlangıcındayız gibi düşünebiliriz Ekin.
Peki Cengiz Bey, o zaman aslında şöyle düşünüyorum. Güzel veriler var. Veri akışlarını takip ediyoruz. TÜFE dediğiniz gibi, e, beklenti altında gelecek mi? Yarın neler olacak? Okey, buralar ha-, hepsi tamam ama şimdi en merak edilen bir, tabii ki yatırımcının en çok merak ettiği konu BIST yüz tarafı. Yani, e, teknik tarafta baktığımızda özellikle şunu da, e, e, söylemek lazım. Şu anda bilançolar dönemi. Yani bir sürü bilanço alıyoruz. Hatta IKON Menkul de bunlarla ilgili bir sürü analizlerini paylaşıyor vesaire. E, teknik açıdan baktığımızda siz nasıl yorumluyorsunuz? Özellikle bilançolar eşliğinde ve hangi sektörler cazip diye de belki sorabilirim size.
Şimdi eğer biz sözü teknik olarak değerlendiririz ama Borsa İstanbul'un işte hikayemizin ne olması lazım Ekin? Faiz indirim döngüsünün oluşması lazım. Dezenflasyonun oluşması lazım. Yani piyasadaki tüm e, hak, aktörlerin de buna inancının olması lazım. Çünkü Merkez Bankası da olsun, ekonomideki karar vericiler de olsun bu tarafa çok e,
Doğru.
önem veriyorlar. Yani tüm ekonomi aktörleri e, piyasada enflasyonun düşeceğine, e, fiyat hareketlerinin e, düşeceğine inanırlarsa e, dolayısıyla faiz indirimi de hızlanacak. Çünkü bu faiz yüksek faizlerle e, altı aylık bilançolarda gördük. Canımız yandı. E, dokuz aylık bilançoların ben daha önceki yayınlarımızda söyledik. Şimdi sen de ifade ettin. Gelmeye başladılar. Devam da ediyorlar. Ayın onu itibariyle e, sonlanacaklar. Bazı e, banka bilançoları ve şeyler ayın on beşi ya da on altısı olması lazım Ekin. O tarihe kadar vakit var ama ayın onunda biz Borsa İstanbul'da yer alan şirketlerin yüzde doksanının bilançosunu görmüş olacağız. Ha, çok mu iyi geliyorlar? Çok iyi gelmiyorlar ama ben altı aya göre, altıncı aya göre kötünün geride kaldığını, artık iyi bilançoların e, gelmeye başlayabileceğini zaten şeyde söylemiştim. Daha önceki yayınlarda söylemiştim. O fikrimde devam ediyorum. Yıl sonu bilançolarında daha iyileşerek geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla önümüzde bir bilanço şeyi de oluşacak. Yani şimdi Kasım ayı bilançolarından sonra yıl sonu bilançolarına ilişkin bir beklenti de oluşacak. Bu birincisi. İkincisi faiz indirim döngüsünün e, hikayesini satın almaya başlayacağız. E, nerelere gidecek? Bu piyasa bir kere birincisi nereye yansır faiz indirimleri? Bankacılık endeksine yansır. Bankacılık sektöründeki hisseler e, hareketlenir. Başka nereye yansır? G O'lara yansır. E, çünkü o tarafta hareketlenme olur. E, G O'lara yansırsa inşaat tarafında hareketlenme olur. E, sigorta tarafları diyoruz, konuşuyoruz. Sigortacılık endeksi, sigorta endeksi son dönemde bundan iki hafta önce, üç hafta önce de biz de burada değinmiştik, soru gelmişti. Sigorta hisseleri hareketli olmuştu. Ya bu döngü bu şekliyle gidebilir e, diye düşünüyorum. Şimdi peki bunlar tabii ben hep olumlu tarafı konuştum şu ana kadar konuşmalarda. Ya Cengiz Bey diyebilirsin ya her şey güllük gülistanlık mı? Güllük gülistanlıksa niye bu borsa gitmiyor? Niye borsa kritik on bir bin seviyeleri diyebilirsin bana. Evet, e, haklısın derim ben de sana. <laughs> Kendi kendime sorumu soruyorum, oradan konuyu açıyorum.
Tam da başlığımızda olduğu gibi on bir bin kritik seviye.
Evet, biz yaklaşık dört baş e, yayın on bir bin kritik seviye demiştik. Hala on bir bin kritik seviyesindeyiz. Niye? Şimdi bizdeki risk algısı nerede var? E, piyasanın kontrol edemediği bir de e, siyasi taraf var. Biz o tarafları kontrol edemiyoruz, bilmiyoruz da. Burası siyasette tansiyon yükseldiği zaman e, o tansiyonun etkilerini nerede görüyoruz? Piyasada görüyoruz. İşte şu anda var olan hani ekonomi tarafından ayrı, e, ekonomiyi zaten siyasetten ayrı düşünemeyiz ama biz hani sadece ekonomi konuştuğumuz için burada söylüyorum. Siyasetteki e, tansiyonun yükselmesi durumunda e, tabii burada risk algısı artıyor. Risk ne demek? Belirsizlik demek. Belirsizlik ne demek? Satış demek.
İşte o tarafta tansiyon artarsa Ekin, o zaman hani e, işte kritik on bir bin seviyesi diyoruz ya, bu sefer on bir bin seviyesinin kırılması on bin beş yüz on bin üç yüz seviyelerine kadar gevşemeyi görebiliriz. Ne zaman? Siyasete tansiyon artarsa. Ben bundan sonra siyasete tansiyon artabilir mi? Artabilir. Çünkü siyasette ben rahmetli e, Demirel'in bir lafı vardı. Siyasette yirmi dört saatte bile çok şey değişebilir ve buna istinaden e, dün dündür, bugün bugündür e, rahmetli Demirel'in meşhur lafıydı. E, gördüğüm için siyasete istinaden bir öngörüde bulunamam. Artmayacağını umalım. Biz bu e, sektörün paydaşları olarak sektörün gelişmesi için, piyasanın yukarıya gitmesi için, herkesin e, mutlu olması için biz siyasette e, tansiyonun yükselmeyeceğini düşünerekten e, on bir bin seviyesinin üstünde e, kalabileceğini düşünüyorum ben endeksin. Ama kritik gelirse satışlar işte bozulmayı ne sağlıyor? on bir bin seviyesinin altına ne indiriyor? İşte bunlar indiriyor. Ee, bankacılık endeksi dediğimiz zaman da işte bankalar faiz döngüsüyle beraber yukarıya taşırsa aslında Fatih'in de Fatih Bey'in sorusuna da cevap vermiş oluruz. O bankacılık endeksi on iki bin lira taşır mı diye sormuştu. Yani ben gayet taşıyacağını düşünüyorum. İstersen e, ben bir e, endeks grafiğini paylaşmaya çalışayım. Biz endeks grafiğinden yola gidelim. Teknik seviyelerimiz nedir, ne değildir onlara bir bakalım. E, ondan sonra e, yorumlayalım. Şimdi buradan paylaşmaya çalışacağım. İnşallah becerebilirim. Becerebiliyorum. Bakıyorum şimdi. Penceremiz tamam, burası. Paylaş dedim. Tamam. Evet. Yani bu zaten her yayında benim önümde açık olan grafik Ekin. Buradan yol haritamızı çiziyoruz. Benim yol haritam teknik analiz için benim hani bir şeyim var. Kullanmıştım daha önce de bunu. Dört şeritli yolda gidiyorsun. Şeritler yoksa düşün, o şeritler aracı kullanırken bize ne kadar faydalı oluyor? Şeridimizden gitmeye çalışıyoruz veya şerit değiştirirken sinyal vererekten şey yapıyoruz. Şimdi teknik analizde biraz da ona benziyor. Ee, şeritleri ifade ediyor bize. Yani piyasa ne olursa ne yapmamız gerektiğini, nasıl hareket etmemiz gerektiğini buna ilişkin strateji oluşturuyor. Biz falcılık yapmıyoruz. Teknik analiz piyasanın psikolojisini yansıttığından dolayı rakamlardan bunun için bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Çok mu konuşuyorum Ekin bilmiyorum ama e, araya girebilirsin.
Hayır, hayır, harika.
Lütfen araya girmeyi ihmal etme, tamam mı?
Şimdi on bir bin zaten kritik seviye olduğunu söyledik. Yani buradan baktığımız zaman endeks hep on bir bin seviyelerinin yani civarında dolaştı ve bugün itibariyle on bir bin yetmiş üç puandan kapanış yaptı.
Evet.
Ha, pazartesi günde yapmıştı kapanışı ama oradan satışlarla karşılaşmıştık. Gene on bir bin seviyelerine gittik geldik. Çarşamba günü on bir bin seviyeleri, bu seviye çok kritik bizim için. Ha kırarsak nereye doğru gideceğiz? İşte kırarsak bizim rakamımız şöyle bakalım neresi olacak Ekin? on bir bin kaç seviyeleri? altı yüz seviyeleri ilk başta gideceğimiz noktalar. Aşağıya doğru ortalamalar zaten on bir bin seviyelerinde. Buralarda on bin sekiz yüz seviyelerinde. Hani kötü bir haber geldiği zaman yönümüzün hani piyasada diyorum ya şerit, demek ki kötü bir haber gelirse biz on bin sekiz yüzlere kadar gevşeyebiliriz. Enflasyonu beğenirsek, yarınki işte Merkez Bankası'nın, Merkez Bankası Başkanı'nın yapacağı sunumda, enflasyon raporunda oradaki şey piyasaya güven verirse, siyasette de tansiyon yükselmezse yukarıya doğru da on bir bin altı yüz seviyeleri. Hatta Kasım ayı enflasyonu Aralık başında da düşük gelirse on iki bin, on üç bin beş yüz seviyelerine kadar bir hareketimiz olur diye düşünüyorum. Ben kısacası Ekin.
İnşallah çok güzel, eee, kulağa çok güzel geliyor <chuckles> dinlerken.
<laughs>
Ya ben, eee, aslında son olarak bir şunu da sormak istiyorum size. Şimdi her şeyin iyi olduğu koşulda, şimdi yıl sonu da geliyor aslında. Hani o Noel Baba rallisi dediğimiz konu bizim de borsamıza vurma olasılığı yüksek diyorsunuz o zaman. Doğru mu anlıyorum?
Ben bu sene yaşayacağımızı düşünüyorum.
Ay, inşallah, inşallah diyelim.
<laughs> Gerçi ben iyimserim.
<chuckles> Peki o zaman.
Bizi izleyenler biliyor. Ben çok iyimserim. Mottom da var. Ee, senle de paylaşayım. Belki izlemişsindir daha önce. Bizim mottomuz şu: kötümserler konuşur, iyimserler kazanır. Biz de buradayız.
Doğru.
Onun için hep öyle konuşuyoruz. Yani zaten piyasa paydaşıyız. Piyasa doğası göre yukarı gitmesini isteyen taraftayız. E, konuşuyoruz, riskleri de söylüyoruz. Ha, bu arada bir bankacılık endeksine de bakalım olmadı.
Evet.
Da koyalım, onu da atlamayalım. İkisi de gitsin. Evet. Şimdi bankacılık endeksi zaten Borsa İstanbul on bir bin seviyelerinden yukarıya doğru hareketlenme olacaksa bir bankacılık götürecek bunu. Bir de hava e, hava yolu, yani hava yolu dediğimde Türk Hava Yolu'ndan bahsedeyim. Çünkü endeksin büyük kısmında o olduğu için göz bebeğimiz, şirketimiz Türk Hava Yolları. Yani o tarafta bir hareketlenmeyi görürsek zaten endeksin on iki bin ve on üç bin beş yüz seviyelerine doğru gittiğini konuşabiliriz. Şimdi bankacılık endeksi ben geçen yayında biz Muammer'le yaparken on dört bin seviyelerindeydi, on dört bin beş yüz seviyelerindeydi. İşte on beş bin, on beş bin beş yüz seviyesine doğru hareketlenme olabilir diye konuşuyorduk Muammer'le.
Bu hafta güzel bir artış var gibi duruyor o zaman. Doğru mu?
Efendim?
Bu hafta güzel bir artış var gibi duruyor aslında.
Evet, evet. Bankacılık tarafında güzel bir artış devam ediyor. Yani şimdi on beş bin beş yüz seviyesi bankacılık endeksinde de kritik. Eğer o seviyenin üstüne geçebilirsek, ki ben geçeceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Yine kendi fikrimi söylüyorum. E, tamamen geçebilir, kırabilir. Ben dediğim gibi piyasanın e, siyaset tarafında herhangi bir risk algısı görmediği süreçte piyasada bir böyle yukarıya gitme isteğinin oluştuğunu düşünüyorum. Yani bir on altı bin on altı bin beş yüz seviyelerine doğru bankacılık endeksinde de bir hareketlenme olabilir. Yani bankacılık endeksi dediğimiz zaman da zaten hisseler belli. Zaten bankacılık endeksinde olan hisselerimiz işte Akbank Yapı Kredi, İşçi, e, Garanti Bankası, iki tane de kamu bankamız var. Vakıfbank'la e, Halk Bankası. E bunların hepsi zaten Türkiye'nin değeri güzel e, bilanço da açıkladılar bankacılık tarafında. Gelen bilançolar hep e, iyi geldi banka tarafında. Ben yükselişin bankacılık tarafıyla bir momentum kazanacağını, bu momentumla da e, endeksin on bir bin altı yüz seviyelerine doğru bir hareketlenme yapacağını düşünüyorum. E, kısacası bunları söyleyebilirim Ekin.
Cengiz Bey çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Benim başka ekleyeceğim bir sorum yok. Dediniz, bu haftayı güzel, çok güzel değerlendirdiğimizi düşünüyorum ama sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Benim yok Ekin. E, aşağıda bir soru geldi. E, bakayım.
Evet, kusur Zafer Bey'in son sorusu da var. Kusura bakmayın, atlamışım.
Yok yok. Ee, yani Zafer Bey ne diyeyim o tarafta? Ee, şimdi <laughs> zor sormuş Zafer Bey. Herkesin müzdarip olduğu konu. Ee, şöyle söyleyeyim Zafer Bey, doğru diyorsunuz. Borsa gene artı ama hisselerde bu artış sanki görülmüyor gibi. Doğru, maalesef öyle oluyor. Çünkü yükseliş baktığımız zamanla bugün mesela nereden kaynaklandı yükseliş? Bankacılık endeksinden biraz e, kaynaklandı. Çünkü bankacılık endeksi bir elli dört yukarıdayken BIST yüz sıfır doksan dört kapadı. Sanayi endeksine baktığın zaman sıfır on iki. Şimdi e, bahsettiğimiz hikayeler zaten bizi dinlediyseniz bahsettiğimiz hikaye bankacılık tarafının e, momentumuyla oluşacak bir hikayeden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu tarafta e, diğer hisselerde seçici olmak gerekiyor. Onu da nasıl yaparız? Biz, biz her gün, her gün e, sesim yankı yaptı ama e, gelmiyor herhalde şu anda yani.
Güzel geliyor.
E, biz bültenlerimizi yayınlıyoruz. Hissedarı indirin Zafer Bey. E, Hissedar'da e, hisse önerilerimiz de var. Oradan her gün önerdiğimiz hisselere de bakabilirsiniz. Yani biz İKON Menkul Değerli olarak yatırımcılarımızın karar verme süreçlerine destek olmak amacıyla hem bültenlerimizde olsun hem uygulamamızda olsun bir şekilde sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Benim size yani nacizane önerim dediğim gibi hissedarı indirerekten Hissedar Radar diye bir kısmımız var. Orayı açıp haftalık önerilerimize ve günlük hisse önerilerimize bakabilirsiniz. O size bir yol haritası çizebilir. Burada bakın en önemli hikaye e, piyasalarda, tekrar tekrar söyleyeyim. Piyasalarda en önemli hikaye oyunun içinde kalabilmektir. Bunun için de e, bir pozisyon açarken açtığınız pozisyonu nereden satmayı düşünmenizden ziyade ilk önce zararınızı nerede kesmeyi bilmeniz. Eğer bunu başarabilirseniz e, zaten e, gerisi gelir. Çünkü en zor şey sat tuşuna basmaktır. İnsanoğlu bir şeye sahip olmayı sever, satmayı sevmez. Ben daha önce de örnek verdim. Benim tişörtlerim var mesela, senelik tişörtlerim. E, eşim atayım mı der, kıyamam. Artık şeyi kalmamış ama kıyamam. E, eşim bir şekliyle de atar tabii. <laughs> Yani şeyi yok ama bana sorduğu zaman ben atma derim. <laughs> Şey bu. Ee, diyecek bir şeyim yok. Satmayı sevmez. Onun için satmayı bilmek lazım.
Teşekkürler Cengiz Bey. Valla kapatalım dedim ama, e, Recep Bey'den bir soru geldi.
Hmm.
E, hayırlı akşamlar demiş Rize'den. Bizlerden de hayırlı akşamlar olsun Karadeniz'e. Kocaer hissesine bakar mısınız diye bir sorusu var kendisinin.
Şimdi Kocaeli'de bilanço geldi. Bilanço beğenilmedi piyasa tarafından e, benim takip ettiğim kadarıyla. Bakalım şuradan, yani en azından teknik olarak e, Recep Bey'i de kırmayalım. E, paylaşım yapabilirse, Aykut grafiği getirebilirse ben Kocaeli grafiğini koydum. Kocaeli grafiği on dört seviyelerine kadar bir şey olmuş, e, hareketlenme olmuş. Şimdi şu bakalım bilanço geldikten sonra şimdi Recep Bey için şunu söyleyebilirim. on dört, on iki elli yuvarlak hesap konuşacağım. kırk yediymiş, on iki kırkmış diye konuşmayacağım. Eğer on iki kırk, on iki elli seviyelerinin altına gevşeme yaşarsak, tamam mı Recep Bey? on iki elli seviyeleri konuştum. Aşağılara doğru kaça kadar gelebiliriz? Yani on iki seviyesi hedef olur. Burada görmüş zaten. Bakın pin atmış buraya kadar. Şeyini vermiş. on iki seviyelerine kadar gevşeyebilir. Ama bir tepkisini yapmış gibi duruyor Recep Bey. Yani on iki elli seviyelerinin altında kalsa da on iki seviyelerine kadar gevşeyebilir. Ha on iki seviyeleri tutmazsa o zaman sıkıntı. Piyasa dediğim gibi bilançoyu çok beğenmedi. Yani bir sonraki hedefi on seviyeleri olur ki o yani yaklaşık yüzde yirmi demektir. Dikkat etsin, on iki ve on iki elli seviyelerine dikkat etsin Recep Bey. Eğer oralar olursa on ikinin altı bence stop çalışabilir orada.
Ha, yukarıya doğru ne olur? Buralardan destek olursa, ki ben destek olacağını düşünüyorum. Satışını yemiş zaten. Bilançonun satışını görmüş. Bir de demir çelik sektörü iki günden beri satış yiyor. Ereğli'ye de haber gelmişti. Ereğli'de yüzde beşlere yakın bir yüzde altı hatta satış yedi. Ona da sektör olarak da iki günden beri satış yiyen bir sektör. Dolayısıyla buralardan destek olursa tekrar on dört bin seviyelerine kadar, yani ortalama seviyeleri on üç bin seviyesiymiş. Evet, burası daha sonra da on dört seviyelerine kadar bir hareketlenme olabilir.
Teşekkürler Cengiz Bey. Bence gayet güzel yanıtladık diye düşünüyorum, eee, Recep Bey'in sorusunu da. Şu an başka bir soru göremiyorum. Eee, sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Benim ekleyeceğim de bir şey yok Ekin. Ee, ilk yayınımızı yaptık seninle. Hayırlı olsun. Bundan sonra da inşallah güzel yayınlarla yatırımcılarımızla beraber oluruz.
Çok teşekkürler Cengiz Bey. E, haftaya tekrar sizinle yapacağımız canlı yayında IKON Menkul YouTube kanalı ve İkon Menkul'ün, e, Twitter kanalından yayınlarıyız, canlı yayındayız. Yayınımızı beğenmeyi unutmayın. Kanallarımıza, e, abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın diyelim. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.